Saklanırım burada. Ulu Ece günümü sayar. Bekler durur. Sabah Alpagu Han'ın derdindeydi, sormadı ama şimdi hanımız uyandı. Ulu Ece beni görür görmez soracak. Ama ben bu ayda gebe değilim. Ağlamam geçene kadar burada dursam olur değil mi?
Zindanda rahat değilsindir baksı kadın.
Değilim Ulu Ecem.
Aklın karışmıştı. Hain dağın eksik teginine göğün ruhu demiştin. Hala der misin?
O zaman seni bağışlarım. Ama bir şartla.
Ne buyurursanız Ulu Ece.
Alpagu Han'a bir büyü yapacaksın. Tılsım denen o dağlı göğe eksik bir tegin doğurmakla kalmadı. Şimdi de mezarından çıkıp Gökhan'ın düşlerini zapt eder. Öyle bir büyü yapacaksın ki hanım bir daha o dağlıyı düşlerine almayacak. Düşlerinde o dağlıyla buluşmayacak. Onun adını haykırarak uyanmayacak. Anladın mı?
Kurt kemiği ve arslan ödü gerek. Büyü için.
Ne gerekiyorsa bulunsun İpek.
Baş üstüne. Gökben. Götürün. Ulu Ecem. Bugün hiçbir şey yemediniz. Size bir şeyler hazırlatayım mı?
Yok. Eksik Tegin'in ölü anası iştah mı bıraktı?
Ama Çin'den çay geldi. Siz seversiniz. Tutmaç da yaptırırım çayın yanına.
İyi. Gelinlerim de gelsin o zaman. Bugün Günsel'in günüydü. Bakalım bize bebek muştusu verecek mi?
Hemen.
Gelin hatunum, sizi arar dururdum. Ulu Ece çaya çağırır.
Ulu Ece'mizi bekletmeyelim o vakit. Senle de meyicini çekiştirmeye sonra devam ederiz artık.